Fenerbahçe, ara transfer döneminde hücum hattını güçlendirmek için flaş bir ismi gündemine aldı. Esporte Record ve gazeteci Cosme Rimoli'nin haberine göre, Sarı Lacivertliler Memphis Depay transferi için girişimlere başladı. Corinthians forması giyen Hollandalı yıldızın bonservis bedelinin 10 milyon euro olduğu belirtilirken, oyuncunun Aralık ayında ayrılmak isterse serbest kalabileceği ifade edildi. Haberde, Brezilya ekibi Corinthians'ın Depay'ı kadroda tutmasının zor olduğu vurgulandı. Fenerbahçe yönetimi ise teknik direktör Domenico Tedesco'nun isteğiyle forvet rotasyonuna deneyimli bir isim eklemeyi planlıyor.